Evet, Bahadır başladı. Gayet iyi gidiyor. Evet Bahadır. Maşallah. Süper. Yakında bu video çekimlerinden sonra Adnan Şahin'e rakip olabilirim Osman Nuri. Evet Bahadır. Harikasınız. Sonraki hareket.
Enerji kalmadı son hareketi. Daha yapıyorum da enerji kalmadı.
Yarasa duruşunu göremedik.
Enerji kalmadı ona.
Evet, Bahadır enerjisini toplarken etrafa bakalım. Çiçekler gayet güzel. Akşam gün batmak üzere. Gerçekten Ankara'nın nefes alınabilecek parklarından birisindeyiz. Ben çok gelmeyi sevmesem de Bahadır söz konusuysa gerisi teferruattır. Tezinden hareketle. O Bahadır, evet, evet. Evet, harikasınız. Yine estetik bir hareket izliyoruz Bahadır'dan. Evet. Bahadır enerjisini toplarken biz şuradan çiçekleri de çekelim.
Kamera çevriliyor mu? Ver bakayım mı?
Bir saniye Bahadır. Osman Nuri, bu çiçekler sana gelsin. Çok güzel değil mi? Özlemişsindir buraları. Osman Nuri, buralar sensiz biraz öksüz yetim gibi ama olsun. Gene gelirsiniz. Evet Bahadır.